Gelişim sürecinde Toa Tiyatrosu parladı yıldız gibi direkler arasında. Kel Hasanlar, Abdiller, Naşitler, Dümbüllüler.
Almıyorlar. Artık goygoyculara döndük. Goygoyculara. Ne olursunuz Allah rızası için demeye başladık yine neyse bir tanesi insafa geldi.
Heh.
Günlüğü 100 marktan efendim kabul ettik.
Aman çok şükür, aman iyi.
Ah ah, bu milleti nasıl uyandıracağız bilmiyorum ki. Tiryaki baba, bak omuzum çok rahat biliyorum ama uyan uyan. Tiryaki baba uyan uyan.
Ne var, ne istiyorsun canım?
Ha, yok bir şey istemiyorum. Hadi git. Hadi git yatağın soğumadan. Hadi git.
Ha?
Hadi git yatağına git. Ha.
Ne istiyorsan çabuk söyle. Gideceğim, uykum var.
Hadi git. Git. Hadi git uyu. Git uyu.
Besta indi haşari, ya hacı fış fış ya mafiş. Besta indi haşari, ya hacı fış fış ya mafiş. Me'asselam.
Esselamu aleyküm. Ya benim bir arkadaşım var Pişekar.
He.
Bana dedi ki politikaya atıl dedi.
Pişmiş pilava ne kat dedi.
Yemekten bahsetmedik canım.
E peki neden bahsettik?
<laughs> Politikadan, politikadan.
E peki ne pişireceğiz? E istersen tepsi böreği pişirelim. Ya da olmadı Tatar böreği.
Siz kimsiniz? Kimlerdensiniz? Ne yapıyorsunuz siz burada yahu?
Vay! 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 Seçmen vatandaşım. Gel öyle şöyle. Gel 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 gel. Öyle değil mi arkadaşlar?
Sesini çıkartanı vururum.
Meşrebi avaremi sanmayın ki dönektir. İşte de cariyeniz şu cihanda bir tektir. 76 yılında vardı 3 metreliğim. Renginidir pederi.
Ah ayol ben neyleyim?
Sevgili Romalılar! Ben Sezar'ı gömmeye değil övmeye geldim. Beni destekliyorsunuz öyle mi?